Günlük hayatımızda kuru gözün şiddetini azaltmak için neler yapabiliriz? Kuru gözün şiddetine bağlı olarak tabii ki tıbbi tedavi önemli ama bunun yanında günlük hayatımızda alabileceğimiz bir takım tedbirler kuru göz semptomlarını azaltmaya yardımcı olabilir. Eğer yoğun dijital ekrandaysanız ne yapabilirsiniz? Daha sık gözü açıp kapatma, göz kırpma hareketi, 20-20 kuralını uygulama, 20 dakika ekran karşısında çalıştınız, 20 saniye böyle boşluğa bırakarak gözü dinlendirebilirsiniz. Gözü arada bir çok kuruduğu zaman ilave gözyaşı damlaları damlatabilirsiniz. Ortam çok kuru, kaloriferler yandı ya da siz klima kullanıyorsunuz. Kuru ortamda kurulukla ilgili semptomlarınız doğal olarak artacaktır. Kaloriferin üzerine nemli bir havlu koyabilirsiniz ya da klimayı daha az kullanabilirsiniz. Araba kullanıyorsunuz, arabanın içerisindeki klimayı direkt yüzünüze gelmesini engelleyebilirsiniz. Uzun süre kontaktlens kullanımına bağlı kuruluk olabilir. Böyle durumlarda kontaklensin kullanım süresini azaltabilirsiniz. Hafta sonları eğer evdeyseniz kontaktlens hiç kullanmayıp belli bir süre gözlük kullanabilirsiniz. Bazen omega 3 gibi ya da keten tohumu gibi takviye gıdalar bazı durumlarda semptomların daha iyi hissetmenizi sağlayabilir. Rüzgara maruz kalmak da kuru gözün semptomlarının şiddetini arttırabilir. Bunun için önleyici, koruyucu gözlükler de kullanabilirsiniz. Günlük hayatta alacağımız bu basit tedbirlerle kuru gözün semptomlarının şiddetini az da olsa değiştirebilirsiniz, azaltabilirsiniz.